Sen bir arabayı yıkat gel kanka.
<laughs>
Ee, bir kişi görüyorum. Paraşütlü bu arada. One man squad girmiş.
Erkek.
Skinli paraşütü var. Arkada iki tane de bot gördüm.
Ne tarafa düştü çocuk?
Kanka çocuk o tarafa bir yere düştü.
Vallahi sizin tepenizdeydi, bilmiyorum.
Veysel'in tepesi tarafına düştü.
Benim mi? Biz de sizin gördük.
Allah Allah.
He, sizin tam kafanızdaydı ha.
Allah Allah.
Emin misiniz beyler?
Hayırlısı.
Ben sizin orada gördüm.
Normalde öyle bir çocuk yok.
Aslında yok. Unut artık. Bile bile yandı yüreğim.
Dikkat edin. Tek başına birimizi götürmesin şimdi.
Kansel duydun mu?
<laughs>
Kastı benden.
Takçı bayıyormuş beni.
Olabilir şimdi.
Ses var burada.
Öyle konuştun ya.
Dedim o tarafa düştü. Bot olabilir kanka o ya.
Bot bot Samet vur bunu, bot bu.
İki tane. Aa, gördüm birini. Bombayı kim attı Tans?
Bir tane daha var. Bir
Sen mi attın?
Abi
tane daha var. Bir tane
Ben
vuruyor mu bunu?
daha var.
Ha, dur dur.
Adama gidiyor abi şurada.
Düşman görüldü.
Adam olabilir o yanda.
Biden vur.
Dikkat. O değil abi. Benim dediğim başkaydı.
Aynen aynen.
Düşman görüldü.
Şuraya gitti benim dediğim.
Tamam gidiyorsa adama vur.
Fazla dört x'im var, veririm.
Kanka aşağıdan gelmek aldığımız puanları da etkiledi.
alabilirim boştaysa.
Aynen.
Öyle düşün.
Ya o da var tabii de.
Şu benim olduğum önümde.
Onun derdi şey kanka, Veysel gelmeden vur da.
Paylaşabilir miyiz arkadaşlar? Bak.
Hadi herkes ortaya koysun abi.
kırk
Kaç taneyse üçe bölelim, tamam mı?
Ha, bende iki yüz doksan iki tane var. Söylesin herkes.
Kanka, kanka bende otuz tane var.
kırk harici seksen var.
Ya yalan.
Bak aç yayını bak.
kırk harici seksen var.
Aç yayını bak kardeşim. Aç yayını bak.
Tamam sen
I got supplies.
Tamam ilk, ilk sen at, ilk sen at. Bak,
kırk harici seksen var abi bende.
M dört işaretledim.
yüz yirmi yapalım mı?
Aç yayını bak kanka. Bu ne oğlum, ne yaptın? on iki tane atmış ya.
M dört, M dört işaretledim.
al sana da yetmiş attım. Kaç oldu?
Beyler droba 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 droba.
Çıkmaya başladılar.
Beyler gördünüz dumanı. Start verildi, koşu başladı. Çok iyi aslında, evde bile durabiliriz burada.
Nazar değdi galiba. Araç.
Aldılar kanka, dur.
Abi,
Bitti beyler, atlayın.
bitmedi bitmedi.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Ah.
Bin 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 bin, tamam, basalım basalım basalım.
Düşman görüldü.
Beyler binin.
Basalım, basalım, basalım.
Bak beyler, adam bizi düşürebilir. Smokladılar. Tamam, direkt smoke'un içinden geçeceğim.
Sağla git.
Sağ sağ sağ.
Bitti, bitti, bitti.
Tamam. Oğlum bu yatarak atladı lan.
Tamam.
Onlara bir vurdum, bir vurdum. Ama nasıl vuruyorum?
A-
Kastı.
Alan dışı çünkü orası beyler.
Çık isteyen var mı?
Ben alabilirim.
Bende de var fazladan.
Buradalar, buradalar hala.
Aynen çıkmamışlar da. Vurun, vurun,
Önümüzde
Evet.
vurun sıkın. Vurun da şunları.
Lan adam A F K mı?
eve girdi. Tut.
Evin üst katı galiba. Bomba atıyorum.
Bombalayın abi.
Bunda mı diğerinde mi?
Bomba at.
Bombalayın. Evet, üst katta bunda.
Önümüzdekinde de var.
Bir tane de ben sallıyorum.
Salla abi salla. Patlarken haber verin. Son bombayı haber verin. Gireceğim. Peşte.
Atıyorum atıyorum.
Peşte.
Bir tane daha, bir
Patladı.
Öldü öldü.
tane.
Var var. Yukarıda bir tane daha var.
Bayıldım bayıldım bayıldım.
Girme, girme, girme.
Girmiyorum. Gireyim mi?
Girmeyin. Hiç girmeyin içeri beyler.
Tamam.
Hiç mi?
Girmeyin, bekleyin.
Samet loot'u ne yapsın? Nasıl şaka?
Oğlum girmeyin diyorum. Girmeyin.
Bomba var var.
Samet ne yaptın?
Tam girmedim abi.
Ne yaptın yukarı? sekiz x isteyen var mı?
Bomba.
Beyler, beyler, beyler,
Oğlum kilitli kanka.
Ben, ben alırım.
beyler.
Araç.
Adam, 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 adam.
Göremiyorum abi.
Sahilde, tam sahilde.
Göremiyorum ben.
Tam sahilde ağaçların orada Enes.
Tamam kanka.
Ha şurada gördüm.
Düşman görüldü.
Baygın verdim. Bassanıza beyler. Ba- beyler basın.
Buggy'yi aldı abi. Başka araç.
Enemies ahead!
Var oğlum, buggy var bende de benim öldüreceğim şimdi onları, sıkıntı yok.
Gel araçta. Gel araçta gel. Bil, bilmiyoruz mu abi?
Bitti.
Bas oraya. Sam'ı da al.
O evi çok güzel olabilir bizim için. Araç beyler, beyler, beyler. Milita'dan indi. Milita'ya indi araç. Şeyde. Hangarlar.
Tamam gördüm gördüm.
Sık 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 sık.
Gördüm.
Buna çıkıyor. Şunun, şunun ikinci katına çıkıyor.
Enemies ahead!
Bak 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 hemen burada var.
Geliyorum abi, peşliyorum seni. Geldim.
Şunun
Enemies ahead!
ikinci kat.
Gördüm adamı.
Balkondan inecek Veysel.
Balkona, balkona çıktı da geri girdi abi.
İki, ee, merdivene öldü.
Ay ay öldü lan direkt.
Bombadan, öteki bombadan kaçarken ötekine öldü.
Bagiller de drop'u alıp oraya döndüler.
Buggy birdi.
Buggy tekti kanka eğer çift araç değillerse. Az önce şimdi bir tekli bir çocuk öldü. Büyük ihtimal o.
Çok kastı.
Aa kastı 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 kastı.
Gördünüz solda araç. Solda araç var.
Kapışıyorlar.
Soldakinin önünü kesiyorum.
Kapışıyorlar abi solda.
Diğerleri de aşağıda.
Tamam abi.
Gittiler mi acaba?
Başlamayı.
Enemies ahead.
Soldaki araç sese durmuş olabilir abi belki.
Ara drop arkası, drop arkası.
Ama bak drop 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 drop.
Sağda var, sağda var, sağ.
Burada dört var şurada.
Aa pardon. Pardon pardon pardon. Tamam neyse. Önemli, ölmedim ölmedim.
Abi sıkıntı.
Bastım.
Bu yere yattı beyler, dikkat edin.
Ben de enerji basacağım, bekle. Bu çocuk tek büyük ihtimal.
Yani o tek diğerleri o teke düşmeyelim abi de.
Kimse ölmesin ya. Bütün killleri almamız lazım.
O teke kimse ölmeyelim aynen.
Yattı ya.
Baygınlar da bit bitirtmeyelim.
Yatıyor ağaç, ağaç kenarı bir yerde ya.
Şurada.
Gördün mü?
Dikkat et.
O, onlar başka abi.
Dibimizde yakınımızda adam var. Sana sıkıyorlar Tansel. Uzak sıkıyor sana.
Bak şu an yerini belli ettim onlara. O çocuğa, tekliye.
Şu duvara şey arkası var.
Enemies ahead.
Tekli susturuculu sıkıyor bak.
He? Groza sıkıyor.
Teklide de Groza vardı sanki öyle mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Ben M iki yüz gibi gördüm ama.
Abi. Ha, o da olur doğru. M iki de olabilir.
Adamlar alan değil kanka. Şu sol tarafı alsak mı? Şu aracı alayım ben.
Beyler aynen aynen aracı al.
Alan.
Alana girmemiz lazım.
Sol mantardan bile oynarız biz onları da. O şu tekliye düş.
Onu vurdular. Vurmuş olabilirler mi?
Ha, onu da ötekiler vurdu.
Tekliye düşme. Tekliye düşme.
Onu da ötekiler vurdu. Kanka.
İndim.
Çabuk çabuk Tansel.
Kansel abi.
Ah ah onları
Geldi.
Zaman kaybettik.
oynasak ya ya.
Zaman kaybettik.
Ama mutlaka alanda birileri var.
Baygınları falan var.
Bas bas kanka, sen oraya bas. Adamlara bas. Aşağıda burada.
Hazır ol.
Beyler hazır olun. Spreyler hazır. Kullanın skill'leri.
Hazır, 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 hazır.
Skill shot'ları kullanın. Aşağıda.
Önümüzde adam var.
Helal.
Yukarıda, yukarıda var.
Ya.
Bitti, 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 bitti. Bakalım bir saniye.
Beyler bir kaldı. Burada mısın lan yoksa?
Vurdu, sol vurdu. Sol, sol, sol.
Oo, ar- arkamda.
Burada değilmiş. Tamam. Tamam, tamam. Aynen.
Mantarda. Mantarda.
Aynen, tamam. Abi beni kaldırsın.
Hangi mantarda ya?
Öyle şu mantarda.
Mantar da aynen mantar.
Enemies ahead.
Yanlış görmediysem. Yani oradan sıktı yani.
Neyse abla gel ben seni alayım.
Gel abi sen.
Emin değilim beyler bak.
Aynen aynen. Ma- mantar tarafında mantar tarafında.
Mantar tarafında da nereden sıktı bilmiyorum.
Ee, Enes ben solluyorum onu.
Sonra ben bilerek vurmayayım şu an. Bomba falan atarım ona. Atayım mı?
Alana girmemiz lazım. At istersen. Adam orada galiba ya.
Hile sansın beni de biraz ihtiyaç.
Atladı. Adam panik yaptı la.
<laughs> Adam sıkınca panik yaptı, aşağı atladı.
Ne yapalım?
Var mı on beş üstümüz? Yok. Çok güzel.